Evet, Mavi İzmir'in bu programında Vira Bismillah dedik. Güzelbahçe'den yola çıktık. Nereye çıktık? Ee, buradan yaklaşık kırk beş dakika bir saat mesafede Sasalı'daki bir midye çiftliğine gideceğiz. Bu sefer bu programda midyenin balıklar gibi çiftlikte, denizde üretildiğini size biraz anlatmaya çalışacağız. Midye deyip geçmeyin, çok önemli.
Kaç kişiyiz Bülent Levent? Şu anda personelimiz altı kişi. Bir kaptanımız var.
kırk beş dakikalık bir yolculuktan sonra midye çiftliğine ulaştık. Herkes zannediyor ki yediğimiz midyelerin çoğu ya da hepsi işte körfezden sağdan soldan e, toplanan midyeler. Halbuki e, az da olsa bir kısmı da böyle çiftliklerde e, kontrol altında temiz sularda yetiştirilen e, lezzetli midyelerdir.
Gördüğünüz gibi içi tamamen et. Herkesin isteyip de bulamadığı olay bu, et.
Evet, bugün e, midye hasadımız yapıldı. E, işte bu gördüğünüz midyeler, çiftlikten çıkan midyeler makineye geldi. Makineden de en sonunda buradaki kasaya geldi ve şu anda iri iri etli etli midyeler tertemiz olarak tüketilmeye hazır. Evet, şimdi bu e, güzel midyeleri e, yetiştiren e, Sürsan firmasının sorumlusu Sayın Kadir İlem'le beraberiz. Bizi buraya kadar getirdiler, gösterdiler. Sağ olsunlar. E, ne kadardır yapılıyor bu iş? E, ne kadar e, bir e, kapasiteye sahip? Biraz bize genel bilgi verir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum ekip olarak. Ee, yaklaşık on dört aydır biz buradayız. Geçen sene e, Şubat ayında kuruluma başladık. Yılda bin ton kapasiteli e, bir projemiz var. altmış döneme kurulmuş yirmi beş hattan oluşuyor sistemimiz. E, her hatta gördüğünüz gibi e, yetmiş tane şamandıra var. E, bu şamandıralar taşıyıcı özelliği var. E, hatlardaki midyeyi zemine değmeden su üstünde tutmaya sağlıyor.
Ne kadar da yetişiyor mesela ve hiçbir şey yapıyor musunuz? Kendi kendine mi yetişiyor?
Bu tamamen doğal yetişiyor. Halatları salıyoruz. E, spatlar e, halatlara tutunuyor. Daha sonrasında belli bir boya geldiği zaman bu halatları boyluyoruz, seyreltiyoruz. Seyrelttiğimiz halatları tekrardan asıyoruz. E, herhangi bir yemleme yok. Herhangi bir e, dışarıdan yavru temini yok. Tamamen e, doğal. E, denizdeki askıdaki maddelerle, e, fitoplankton ve benzeri maddelerle denizi süzerek besleniyor. on iki on beş burası için konuşuyorum. Yani on beş ay gibi e, bir sürede hasada e, ürünümüzü getiriyoruz sıfırdan. Buradaki amaç e, vatandaşlarımızın daha sağlıklı, daha güvenilir e, midyeye ulaşabilmesi. E, buranın e, En büyük özelliği biz her hafta bir e, numune veriyoruz, örnek veriyoruz. Bu verdiğimiz örnek İzmir Tarım İl Müdürlüğü'ne gidiyor. Orada e, gerekli laboratuvarlara gönderilip e, tahlil sonuçları oluşturuluyor. Bu sonuçlara göre bölgenin e, hasat edilebilip edilemeyeceğine karar veriliyor.
Hı hı.
Ve bu gelen sonuçlara göre biz buradan ürünlerimizi e, sağlıklı bir şekilde pazara sunuyoruz.
Şimdi bu midye yem yemiyor falan ama öyle bedavaya gelmiyor. Bu halat mesela özel, bu midye halatı ta Yeni Zelanda'dan geliyor. Çünkü onlar bu işte çok ileri gitmiş. Biz de şu anda bu midyelerin yetiştiği bu halatları Yeni Zelanda'dan ithal ediyoruz. Umarız ilerleyen dönemlerde bunları kendimiz de yaparız. Kendimiz her şeyiyle yerli ve milli midyelerimizi üretiriz. Şimdi bu midyenin sağlıklı olduğunu şu arkasındaki şurasındaki mavilikten de anlıyorsunuz güzel olduğunu. Şimdi buraya gelmişken size bir e, midye tarifi vereyim. Şimdi hep dedik ya dolma yapalım, Mardin usulü midye dolma dolma. Ona alıştık tabii. Ama bunun e, karides güveç gibi yapılma şekli de var. Şöyle kısaca anlatayım. Bunları bir haşlıyorsunuz. Ondan sonra tavada e, tereyağla beraber sarımsakla, isterseniz biraz da pul biberle e, aynı karides güveç yapar gibi pişiriyorsunuz. Kendi suyuyla pişiyor ve çok e, lezzetli bir yemek oluyor. Bunun mezesi de oluyor, çok güzel. Bunu haşlıyorsunuz. Ee, üzerine zeytinyağı, limon, e, biraz maydanoz, isterseniz biraz soğan. Çok güzel meze oluyor. Yanında ne içileceğini de siz biliyorsunuz. Güzel bahçeye geliyoruz. E, midye çiftliğine e, bir saatlik gidiş, bir saatlik geliş ve oradaki e, hasattan sonra Güzelbahçe'deki limanımıza dönüyoruz. Midye e, üreticiliği Türkiye'de yeni sayılacak bir sektör. E, yaklaşık on on beş yıllık bir geçmişi var. Ama son e, dönemde e, gıdanın bu kadar değerli ve önemli olduğu bir dönemde e, çok e, doğru ve e, sağlıklı bir üretim e, formülü, modeli olarak öne çıkıyor. Bunu da sizlere biraz bu Mavi İzmir'in bu bölümünde anlatmaya çalıştık.